Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de Yay burcunu neler bekliyor Nisan ayı içerisinde hemen onun yorumlamasını yapacağım. Yalnız Nisan ayı içerisinde anladığım kadarıyla Yay burcunu özellikle ilk dönemlerinde öfkeli olacağınız bir süreç bekleyecek. Yalnız bunun temelde tek bir sebepten kaynaklı değil, birden çok sebebi varmış gibi küçük küçük şeyler sizi öfkelendirebilir. Bu açıkçası gelecekle ilgili biraz kaygıdan kaynaklıymış. Yakın geçirmiş olduğumuz dönemde maddiyatla ilgili yaşamış olduğunuz olaylarda aslında başarısız süreçler değil ama e, yorgun olduğunuzu düşünmüş olduğunuz süreçlerden dolayı kendinizce boşluğa düşmüş olduğunu düşündüğünüz bir süreç atlatmışsınız. Şu döneminize gelecek olursam ayın ilk süreçlerinde e, kendinizi takdir edeceğiniz bir ay geçireceksiniz. Fakat etrafınızdaki insanların sizinle ilgili hoşnutsuz olduklarını söyledikleri bir dönem olacak. Bu dönemde arkadaşlar çok fazla kendiniz ve söylemler arasında bir kıyaslama ve kendi mantığınızda karşılaştırma yapacaksınız. Bu durum açıkçası sizin genel anlamda kendinizi geriye çekip biraz daha e, rahat davranışlarınıza sebep olacakmış. Ve e, ay sonu gibi olan süreçlerde ikili ilişkisi e, olan insanlarda karşınızdaki insanın e, size karşı çok yoğun bir tavır içerisinde olduğunu göreceksiniz. Yalnız olanlar için ise ay sonu gibi olan süreçlerde sizi etkilemeye çalışan bir insanın varlığı sizi mutlu edecek olarak görünüyor. Bir bakalım, tabii burası reklam arkadaşlar, henüz başlamadık. Ve farklı bir açılım deniyorum. Umarım yay burçları da memnun olur. Bu arada arkadaşlar bireysel açılımlar için bize Instagram sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi e, Nisan ayında bakalım yay burçları neler yapıyor. Anladığım kadarıyla hareketli bir ay sizi bekliyor. Yay burçları bekliyor, yani bizleri. <laughs> Bakalım neler oluyor. Genel anlamda yay burçlarında odaklanmış olacağınız şey bir süreden beri kendinizce birçok konuda çok fazla şeye tolerans tanımışsınız. Ve e, bu tanımış olduğunuz tolerans daha çok size kayıpmış gibi görünse de bu ay içerisinde genel anlamda e, beklentilerinizin olduğu konularda artık bir sonuç elde edeceğiniz ya da sonuç elde edeceğiniz durumlarla ilgili olumlu yönde haberleriniz olacak. Bu sizde genel olarak mutlu olmanız konusunda yardımcı olacak. Ayın ilk dönemlerinde arkadaşlar kardeşiniz e, olabilir, çocuğunuz olabilir, size yakın olan bir insanla ilgili aranıza e, kısmen girecek olan bir yol mesafesi e, ya da aranızda olan bir yol mesafesi sizi tedirgin ediyormuş gibi olsa da bu konuda herhangi bir sorun, problem yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Anladığım kadarıyla ailenizden olan birileriyle aranıza girecek olan bir yol mesafesi ya da yolda olan birileriyle ilgili alacağınız bir duyum, bir söylem sizi biraz tedirgin etse de merak etmeyin, burada herhangi bir sorun ya da problem söz konusu değilmiş arkadaşlar. Ayın ikinci haftasına kadarki süre içerisinde birçok konuda tedirginmişsiniz gibi davransanız da burada tedirgin olacağınız bir dönem söz konusu değil. Aynı zamanda da ayın yirmi altısına kadarki süre içerisinde maddiyat ya da iş konuları ile ilgili olan durumlarınızda birçok olumlu yönde haber alacakmışsınız gibi görünüyor. Ve e, ayın yine e, orta dönemlerini geçtikten sonrasında aslında size daha öncesinden gelmesi gereken bir para ya da herhangi bir resmi kurumla ilgili beklemiş olduğunuz bir sonuç, ucu para kaynaklı arkadaşlar, ya da işle ilgili daha önceden yeltenmiş olduğunuz ve sonuç beklemiş olduğunuz bir şey var ise bu ayın yirmi altısından sonraki süreçte her türlü olumlu yönde ama daha somut olumlu yönde duyumlar alacaksınız. Bir süre daha uğraşmanız gerekse bile e, bu konuda e, net bir şekilde sonuca ulaşacağınızı bilmeniz gerekiyor. Ayın e, geneline baktığım zaman biri aile kaynaklı olmakla beraber iki ayrı kişiyle problem yaşayacak olarak duruyorsunuz. Her ne olursa olsun arkadaşlar, kendinizce kırıcı olmak istemediğinizi düşündüğünüz insanlar. O yüzden daha kendinizi geride tutacak olursanız sizin için çok daha iyi olacakmış olarak duruyor. Özellikle isminin içerisinde İ harfinin geçmiş olduğu kişilere karşı daha tahammülü geniş davranacak olursanız sizin için çok daha iyi olacak. Duygusal anlamda düzenli ilişkisi olan insanların biraz daha stabil geçireceği bir ay olsa da kendini yalnız hisseden insanlar için ayın e, ikinci haftası e, ve yirmili tarihlerinden sonrasında e, anladığım kadarıyla aranızda yol mesafesinin olduğu bir insanla ilgili alacağınız bir haber, bir mesaj e, sizi mutlu edecek. Sadece kişinin size karşı söylemiş olduğu söylem ya da yaklaşım şekliyle ilgili doğru olup olmadığını e, sorgulayacaksınız ya da size karşı söyleminin sebebini anlamaya çalışacaksınız. Burada her türlü düşünmüş olduğunuz, yani karşınızdaki insanın size söylemiş olduğu şey aslında doğru. Ama bu konuda direkt olarak sonuca bağlamayıp bu durumu ertelemeyi tercih edecek olursanız çok daha iyi olacak. Ve aynı zamanda eğitim konusunda herhangi beklentisi olan ya da e, şunu yapmam gerekiyor dediğiniz bir şey var ise arkadaşlar, Nisan ayının yirmili tarihlerinden sonrasında bir çaba sarf edecek olursanız sizin için çok daha iyi olacak. Ve Yay burcunda herhangi eğitim kaynaklı beklentisi olanlar için hemen olmamakla beraber Yapacağınız bir yolculuk ya da bir yer değişimi şeklinde bir durumunuz olacak. Anca istemiş olduğunuz şeye bu şekilde sahip olurmuşsunuz. Ve anladığım kadarıyla büyük bir e, grupta yay burcunda herhangi bir taşınma ya da iş değişimi konusunda bu ay içerisinde e, farklı bir yere gitmekle ilgili net bir karar ya da somut bir şey elde edilecek olarak duruyor. Burada arkadaşlar e, ertelemeler yaşansa bile mevcut yerinizde kalmayacaksınız ve e, kalmamanız da açıkçası sizin için çok daha iyi olacak. Ve e, bilginiz olsun yay burçları, maddiyatla ilgili olan durumlarınızda siz kendinizce bazı problemlerinizi çevrenizdeki insanlarla paylaştığınızı düşünseniz bile özellikle yapmış olduğunuz iş konusunda ya da e, mali durumunuzla ilgili yapmış olduğunuz konuşmalarda etrafınızdaki insanlar sizi anlamıyor. Bu konuda mümkünse etrafınızdaki insanlarla ya da acaba demiş olduğunuz insanlarla bu tarz konuları konuşmamayı tercih edecek olursanız sizin için çok daha iyi olacak. Ve e, ayın yirmi sekizinden sonraki süreçte özellikle e, iş kaynaklı durumlarınızda, bu sanırım sadece Nisan değil sonraya da tekamül ediyor. İş ya da eğitim konusunda yorgun olacağınız bir sürecimiz söz konusu olacakmış. Dikkat etmeniz gereken konulara bakılacak olursam daha çok arkadaşlar kendinizle ilgili e, çok fazla dikkat etmeniz gereken de bir şey yokmuş aslında. Sadece beklemiş olduğunuz şeylerle ilgili sabırsızlığınıza biraz dikkat edecek olursanız çok daha iyi olacak. Genel anlamda birçok konuda zaten yakın zaman öncesinde çok fazla olumsuzluk yaşamışsınız. Ben hep diyorum dibin daha dibi yok. En dipteysek mecbur yükseleceğiz. Sizin de yükselme zamanınız gelmiş arkadaşlar. O yüzden bir an önce kendinizin farkına varın ve gerçekten olumsuz süreçlerinizin umarım daha öncesinde bitmiştir ama Nisan ve sonrasında bittiğini de çok net olarak göreceksiniz. Ve Nisan ayı içerisinde herhangi yapacağınız bir yatırım ya da e, bir parayla ilgili yapacağınız bir şey sizin için doğru olacak. Bunu sorgulamayın mümkünse. Bu herhangi bir iş girişimi de olabilir. Bu konuda doğru yaptığınızdan emin olabilirsiniz. Umarım videom size yardımcı olabilmiştir arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki ay görüşmek üzere.